Kürt'e dair bu ülkede ne kaldı? Son 2,5 yılda, bakın dün örneğini verdim. 90'lı yılların o ağır çatışmalı koşullarında, ağır OHAL ve faşizm koşullarında Kürt bilgelerin, yaşlıların, Musa Anterlerin, Fakih Hüseyin Sağınıçların, Abdurrahman Dürelerin, Süleyman İmamoğulları'nın açtığı Kürt Enstitüsü ideolojik politik değil, dil, kültür, edebiyat kurumuydu. Onu kapatma utancı bu iktidara yeter diyorum ben. Kürdün televizyonu yasak, Kürdün gazetesi yasak, Kürdün dil, kültür, edebiyat kurumları yasak. Efendim biz Kürt'e karşı değiliz. Neyini bıraktınız Kürdün ya? Sadece kendinize göre muhayyel bir Kürt oluşturdunuz. Kürdün sadece beyninizde ama olan ama toplumsal yaşamda karşılığı olmayan bir hayalini bıraktınız ki Kürt halkı bunları not ediyor.